in Bir adada yedi gün mahsur kaldık. Şu anda okyanusun ortasındaki bu ıssız adada mahsur kalmış haldeyiz ve önümüzdeki yedi gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Şurada giden tekne de buradan tek çıkış yolumuzdur. Neden bunu yapıp duruyoruz? Eğlenceli olur dedim. Çok güzel olmasına rağmen tamı tamına 250 yılı aşkın bir süredir bu adada kimse yaşamıyor ve ada bomboş. Önümüzdeki 7 gün boyunca biz de burada yaşayacağız. Ve hava kararana kadar sadece 4 saatimiz var. Burası çok sıcak. Hemen bir barınak inşa etmeliyiz. Şey neden burada kamp yapmıyoruz ki? Burası oldukça... Tamam bir dakika şimdi video odaklanıyorum. Oh. Ne diyor? 7 gün boyunca adada mahsur kalmışlar. Domine'ye gitmişler anladığım kadarıyla. Ya da arkadaşın anlattığı gibi o hala video çekiyor sanırım. Bu ada tamamen green screen. Burası da stüdyo. Onu bilemeyiz. Doğru. Söyle. Herkes duysun. Ee, i̇zleyelim bakalım. Ne de buradan tek çıkış yolumuzdur. Neden bunu yapıp duruyoruz? Eğlenceli olur dedim. Çok güzel olmasına rağmen tamı tamına 250 yıl aşkın Oo. bir süredir bu adada kimse yaşamıyor ve ada bomboş. Önümüzdeki 7 gün boyunca biz de burada yaşayacağız ve hava kararına kadar sadece 4 saatimiz var. Burası çok sıcak. Hemen bir barınak inşa etmeliyiz. Şey, neden burada kamp yapmıyoruz ki? Burası oldukça iyi gibi. Evet. En iyisi başlangıç için biz gidip odun arayalım. Siz ikiniz de kampı kuralım. Evet. İyi eğlenceler. Hadi şan, hadi şandır. Bir dakika, yanlarında bir yabancı var. O kamp uzmanı mı? Şu arkadaş bu belli ama bu kampçı. Sakal ve şapkadan anlıyorum. Ha. Bu çocuk da yarışmacı değil miydi oğlum? Habire bu çocuk ekibe mi katıldı ya? Enceler, hadi şahan, hadi şandır. Kamp nasıl kurulur ki? Bilmiyorum ki. Biz hemen işe koyulduk. Ama dikkatli olmalıydık çünkü tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Bu ağacın özü gerçekten de insanı öldürebilecek kadar zehirli. Neden hala buradayız? Bu sırada Nolan'la de ateş çukuru açıyordu. Bence gayet iyi bir ateş oldu. Henüz yanmıyor ama. Bence gayet güzel bir ateş çukuru. Ve şu anda barınağımızın iskeletini kurmaya başladı. Bunun üzerimize düşmeyeceğinden emin misin? Tabii. Şu an hayatta kalma babamız oldu. Daha kötüsünü söyleyenler Biraz oldu. daha malzeme toplayalım derken adada bazı hayvanlarla karşılaştık. E, şuradaki tavuklara bakın. Hey bekleyin kaçma. Ne işi var lan orozların orada? Ed Stafford hep yanlış adalara gidiyorsun ya. E, tavukların bizden neden korktuğunu anlamam uzun sürmedi tabii. Hey, sen ne yapıyorsun? Aa, Bekle, o da ne? Aa, o bıçak tabii. O tavuklardan birini mi öldürecektin? Lütfen bir tane kapayım. Tavuk öldürmek yok. Kimi? <laughs> Buraya gelmeden önce en son ne yedin? Sakın sorma. <laughs> İlk günün kalanını kampı hazırlayarak geçirdik. Ki kampımız epey basit. Size kampı gezdireyim. Burası ateş, burada yemek yapacağız. Tamam. Buraya gelin. Burası da... On numara barınak. Uyuduğumuz yer. Ve turumuz bitti. İçinde yiyecek su ve birinin yaralanması ihtimaline karşı bir işaret fişeği bulunan sandığımızı kenara çektik. Güneş batıp her yer karardığında kampta hiç eksik kalmamıştı. Bir şey dışında tabii. <laughs> Bekleyin. Hayır. Güneş kremi yanıcı değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Daha birinci gün bitmedi ama şimdiden biraz yanmaya başladım. Bu gece iyi bir uyku çekelim umarım. Umarım yağmur yağmaz. Yarın barınağı büyütmemiz lazım. Yani evet bu barınağı şu babalık genişletecek işte. Tabii canım. tabii. Oh. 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 Jimmy sen de annesin. Baba <laughs> ben yatıyorum şimdi. İkinci gün görüşürüz. Adada ilk gecemizde uyurken sürekli dönüp durduk. Yani ben dönüp durdum. <laughs> gün... Holmes lan o? İyi ki bu durum düzeldi. İkinci gün için hedefimiz oldukça basit. Büyük, yağmur geçirmez bir barınak inşa etmek. Daha rahat oturaklara ihtiyacımız var çünkü popo ağrıyor ve ateş çukurunu geliştirmeliyim. Benim de popo ağrıyor. Bu arada laf söylemek için demiyorum. Bu ekipmanlarla keyif yaparsın orada. Aynen aynen neler yapıyor pisler. Barınağımızın üst kısmına koymak için uzun ve sağlam dallar arıyoruz. Böylece yağmur yaprakların ve muşamanın arasından aşağı değil, arka tarafa akacak. Biz yeni barınağımız için malzeme toplamakla meşgulken Madden Nolan da yeni oturak aramaya çıktı. Şunu görüyor musun? Evet. O turuncu şey de ne? Zıplaya zıplaya otururuz artık. Hayır duba bu. Ha baksana ağ var. Tavuk yakalamak için kullanabiliriz. Oh, oh böcek, her yer böcek, her yer böcek. Jimmy, suda duba bulduk. Zıplayan koltuk gibi. Bunu çaldın mı? Hayır. E, çaldı mı sahile, söyle? Sahile. sahile, vurmuş. Bu hırsızlık sayılmaz. Oo. Bu <laughs> çok evet. Iyiliş. Tamam Harika. alanında Chandler ve Sean'la barınağı geliştirme işini bitirdi. Devam et, devam et. Evet. Güneş hala içeri vuruyor çünkü batmaya <laughs> çok yakın o yüzden. Ve genel olarak burası gölge olacak. Beklenen olan Hindistan cevizi toplarken. Tamam. Dikkatli ol bıçak çok... <laughs> Hindistan cevizi. <gülüyor> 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 Ve elbette tavuk yakalamaya çalışırken. Hey tavuklar kaçın. Kaçın. Ne? Kaçın. Kaçın. Ne? ne yapıyorsun? Tamam kurtuldular. İkinci gün sona eriyor. Edilim otunu koyarım. Çok yoruldum ama iyiyim. Ne olan? Harikayım. Sanırım hepimiz düşündüğümüzden daha iyi durumdayız. Ne dersiniz? Ama o gece ilerleyen saatlerde nedense işler bir anda sarpa sardı. Ondan önce... Neden sudayız merak ediyorsanız kendine bakın. Duş almamızın tek yolu bu çünkü. Diğer suyu yemek pişirirken kullanacağız. Susuzluktan ölmek de var. Ne fark ettim biliyor musunuz? Ne fark ettim? On bidonluk suyumuz vardı. Şimdi ise 6 bidon kaldı. İkinci günde. Biliyorum. Burada olgun olan benim. Ha, bir şeyler olacak baba. Dinleyin beni. Su tüketimi konusunda daha sorumlu davranmamız gerekiyor. Ha, katılıyorum. Bekle, neye katılıyoruz? Ben senin için katıldım. Ha, tamam. Ee, havada karardı, yatalım artık. Anlamamış olabilirsiniz. Mac denen arkadaş, şu para kaybeden arkadaş. Bu videoda... Ezberledik ve en sonunda adama para kazandıramadığın için... ...kampta çadır yapsın diye yanına almışsın. Sonu yok mu bu ızdırabın? Allah'ım. Ve bu videoda son iki ayda kanalda bir buçuk milyon dolardan oldu diyebilirim. Kavalık ediyorsun ama neyse. Barınağımızı geliştirdik ama ikinci gece ilkinden daha kötü uyuduk aslında. Farkında değildik ama bu ada bütün gece boyunca hiç durmadan bizi ısıracak böceklerle doluydu. Ve nedendir bilinmez en çok Chandler'la beni ısırdılar. Aa dün gece hiç uyuyamadım. Hayatımda hiç bu kadar sefil hissetmedim. Bakın sadece elim bile böcek ısırıklarıyla dolu. Görüyor musunuz? Aha. Biz buna çok ihtiyacımız olduğu için uyurken... Hmm. ...bizimkilerin ben olmadan ne yapacaklarını tahmin etmişsinizdir. Tavuk yakalayalım mı? Hayır balık tutalım. <laughs> i̇nat etti o tavuğu kesecek ama. Evet dün Nolan'la sahildeki enkazın orada biraz ağ bulduk. Bugün... ...arkadaşlarla tavuk kapanı yapacağız. Planımız tam şuraya geniş bir ağ yerleştirmek. Bunu şuraya iple bağlamak ve... <laughs> Tavuk yakalamak. Hadi o zaman. Tabii eğer uyumak ah, olsaydım böyle bir şey olmazdı. Ama şu anda gerçekten de ölüyormuş gibi hissettiğim gerçeği de var. Tayfam da o yüzden istediğini yapıyor. Epey güçlü bir ağ. Öyle mi? İşte oldu. Sonraki yarım saat boyunca bizimkiler ağa kare şeklinde kesmekle uğraştı. Daha sonra ipi ağacın üzerine çekip etrafına güzelce bağladılar <laughs> ve ağa hazırdı. Aa, <laughs> evet işe Çok şey oldu. ayarlı ip üzerine yem koyduktan sonra tavuk yakalama vakti gelmişti. Bu da ne? Tavuk yakalamak için bir tuzak. İpi verir misin? Hayır, vermem. Burada bununla mı uğraşıyordunuz? Evet. evet. Üretken bir şey yaptığınızı sanmıştım. O arada tavuğu taşla tek atarım yakalarım ya Üstüne bile atlarsın. Ama tabii bu da eğlenceli. Tavuğu taşla tek atarım yakalarım. Ya. Taşla, taşla tek atarım yakalarım. Ya. Dürüst olacağım. İlk başta bu tamamen zaman kaybı gibi görünüyordu. Çünkü sonraki 3 saat boyunca hiçbir şey olmadı. Hem de hiç. Ama nedense söz özellikle Mac pek pes edecek gibi değildi ve... Nihayet biraz daha bekledikten sonra... Oha! Ne <laughs> koyayım? Altı tane yakaladı. Orda kal, orada kal, orada kal. Mac, bu da ne? Jimmy, yakaladım. Oh, e, bu tavuk halinden memnun. Evet. Bu tavuk yeni Brian, saldaki kuşun şerefine. Baksana, sen nazik birisin. Brian'ı bıraktığında bizimle takılmaya devam edeceğine eminim. Şimdi bırak onu. Brian'ı bırakma bak. <laughs> Brian, ha. hayır Brian. Brian'a ne oldu? Yeni bir dost gibiydi. Onu bir tuzakla yakaladım. Yani Brian nihayet serbest kaldıktan sonra bir şekilde hava birdenbire soğudu. Açıkçası bu da hepimizin maceracı ruhunu ortaya çıkardı. Arkamdaki adayı görüyor musun? Oraya gitmek üzere izmek. Hadi gidelim. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Neden bu harika adadan okyanusun ortasındaki bir kayaya yüzüyoruz değil mi? Açıkçası buna ne diyebilirim bilmiyorum. Bu mantığa aykırı gerçek. Sanırım bu çok sıkıldığımızı seyircilere kanıtlıyor. Su evet. ve enerji israf ediyor. Video biraz sıkıcı bu arada ya. Şimdi onu fark ettiler dur bakalım. Görmüşüz gibi hissediyorum. Mac ne yapıyorsun? Aşağısı balık dolu. Gerçekten mi? Evet. Aa vatoz bile var şu balıklara bakın. Şuradaki dalgalar çok büyük ve... Sıkıcı demeyeyim de video. Dikkat edin. Kocaman bir dalga geliyor. Neredeyse geldik. <laughs> Arka taraftaki şu adaya bakın. Ee, Biz hep buradayız. Woo. Şuna bir bakın. İki taraftan da buraya su sıçrıyor. Bu kayalar gerçekten çok kaygan. Yukarı mı çıkıyoruz? Ha, olamaz. Aa, yaptığımız delilik inanılmaz görünüyor. Ve başardık. Neden buradayız bilmiyorum ama buradayız. Buradan nasıl ineceğiz? Adamıza nasıl döneceğiz? Bunun en hızlı yolu atlamak. Atlamam ben. Nereye atlayacağını lan orada? batmak üzereydi. Üzerime de birkaç damla düştü. Ufukta bize doğru yaklaşan fırtınayı fark ettik. Adaya gelirken hava durumu yağmur yağmayacağını söylüyordu. Ama şu bulutlar çok kötü gibi. Hazırlanmamız gerek. Gidelim hadi. Nolun hallet şunu hadi. <laughs> Kampı hazırlayın. Aa hayır. Yağmur yağıyor. Eşyaları koruyun. Herkes palmiye Bu arada bu son 3-4 gündür böyle havalar aşırı güneşliydi falan şey hissetmediniz mi ya? Yani herkes hissetmiştir de böyle aşırı yazı özlemişim gibi bir yerle ama bir öncekilerden farklı. Böyle güneşi gördüğüm yerden yansıyor cıvıl cıvıl. Bir, bir çok güzel hissettim niyeyse ya. İhtiyacımız varmış gibi geldi. Ya bırak kapırdamıyorlar. Ya bir de üstüne bu kış da kış değildi yani. Hani bizim yaşadığımız alanlarda çok sıcak ya sevmiyorum. Vallahi bilmiyorum benim hoşuma gitti ya güneş. Ki ben de yazcı bir adam değilim. Yaprak toplasın Emel. Kender sen yaprak topla. Ve güneş battığında geliştirdiğimiz bu barınağın altında toplandık. Yağmur yağmasını bekledik. Bunun en kötü yanı da bilinmezlik. Çok karanlık. Yağmurun nereye düştüğünü bile göremiyoruz. Ama bu gece çok şanslıydık. Çünkü öyle ki fırtınadan kıl payı kurtulduk. Fakat şu kadarını söyleyeyim. Bu videonun kalanında o kadar şanslı olamayacağız. Ne yapacağız? Yağmur yağıyor. Ayrıca boşalırcasına yağıyor. Şunu tutun hadi. Ben eve gitmek istiyorum. Herkese günaydın. Günaydın. Tekrar deneyeyim. Herkese günaydın. Günaydın. Sizde pazartesi sendromu mu var? Adada geçirdiğimiz dört günün ardından sabah rutinimiz belliydi. Önce uyanıyor ne kadar kötü uyuduğumuzu anlatıyorduk. Dün gece hiç uyuyamadım. Sonra da tuvalete gidiyorduk. Bazen birlikte. Bunun aynı anda olması hiç hoş değil. Ve sonra yine paketlenmiş yemek. Paketlenmiş yemekten biraz sıkıldık. Şöyle diyeyim. Buna bir çözüm bulduk. Da oğlum balık tutsanız oğlum adadasınız ya Allah Allah pideyi tamam benden bu kadar eğlenceler. İnanmıyorum. Bunlar birkaç balık için mi? Balık tutmak için çok çok uzaklara gitmeleri gerekiyor. Balıklar bu sularda yaşamıyor çünkü. Oldukça uzaklarda yaşıyorlar. Derinlerde. Yani. Bu ya çok iyi bir fikir ya da çok kötü bir fikir. Evet muhtemelen kötü. Plan biraz tehlikeliydi ama basitti de. Mac bir insan motor botu gibi yapacak <laughs> ve Sean'la Nolan'ı okyanusun derinliklerine sürükleyecekti. şu da hayatta kalma konusunda uzman babamız olarak o balıkları yakalayacak ve pişirmemiz için kıyıya getirecekti. Halatı aldınız mı? Yaklaşık 150 metre halat getirmiştim. Ona bağlılar. Yardıma ihtiyaçları olursa onları çekeceğiz. Değil mi Şadır? <laughs> evet. Halat hala sağlam mı? Evet daha çok var. Mac sen iyi misin? <laughs> Mac gerçekten onları çekiyor mu? Bence halatı çözelim Mac. Size ağırlık yapıyor. Umarım pişman olmasın. <laughs> evet halatımız... Su çok güzel evet. ...yok ve sahilden çok uzaktayız. Orada onları deniz tutmamasına imkan yok. Şu fırtınaya bakın. O fırtına mı? Beyler çabuk olmalıyız. Yağmur mu bu? Yağmur evet. İçimden bir ses bu halatın koptuğunu söylüyor. <laughs> Olamaz. Bence biz en iyisi balık tutalım. Bence biraz bekleyelim. <laughs> Mek suyun içinde. Beyler. Halat kıyıya geldi millet. Aşağıda balık görüyor musun? Bir şey görmüyorum. Henüz değil. Halat elimizde. Hey. Oh. Geliyor mu? Evet evet. Oh. Hey, balık yakaladık. B b bırakma. Evet. Ah, Buluruz. Balık hey! yakaladık. Hey. İşte bulur. İki saat balık tuttuktan ve 200 balık edecek kadar kalori yaktıktan sonra ellerinde tek bir balıkla kampa döndüler. E ee, yiyebilir miyim? Evet, elbette. Tadı sanki şey marketten alınmış gibi. Marketteki balıkların nereden geldiğini sanıyorsun? Nereden? Okyanus. Boy, Okyanustan gelen bu balık gerçekten lezzetli ama çok daha iyi bir şey yeme vakti gelmişti. Smores. Smores. Öncelikle dalın üzerindeki bakterileri yakın. Bunu bilmiyordum ben. Daha önce Smores'ı yapmış gibisin. Ha, çikolata şirketin var sonuçta. Oh. Ha. Oh. Mac. Hayır hayır. Ne yapıyorsun oh. sen? Oh, oh, hayır, hayır. hayır. Bir Feastables alıyorsunuz. Henüz daha sıcakken oh, böyle geziyorsunuz. Ben bakın, Yeni Feastables'ı mutlaka deneyin. Herkes bunu o kadar sevdi ki çoğu mağazada tükendi bile. Ve merak etmeyin, şu anda yeniden tedarik etmeye çalışıyoruz. Üzerinde Feastables olan bir s'more yene kadar s'more yemiş sayılmazsınız. Marshmallow mu arasındaki? Rutin belli. Yatağa uzanıp yatıyoruz ve yağmur başlıyor. Neden ne zaman hayatta kalma videosu çeksek uyumaya çalışırken yağmur yağıyor? Bence dördüncü gün çok başarılı geçti. Evet. Katılıyorum. Sen tavuk, ben balık yakaladım. Üç gün daha bu saçmalığın şerefine. Obez o değil bak obez böyle olur bak. de alırsın, labne alırsın bir tane. Bandıra bandıra üç bile dört bile. E. Ah, yeni uyandım kaç gün oldu bilmiyorum doğrusu Bugün um... beşinci Hey ben ne diyecektim <laughs> Bu adayı seçme Bir de zeytin olsun buzdolabım hiçbir şeyim yok ki Var da küçük var o yet yetiyor bana Bir de zeytin açacağım Bir de küçük domates böyle sıra sıra tuzlayarak Üf, on numara kahvaltı Ama video çok sıkıcı ya Bizim nedenlerinden biri adadaki eski evler ya da harabeler ne derseniz deyin işte Hepsi dağın tepesinde bulunuyor ve bugün onları keşfedeceğimiz gün olabilir Bence de Bence değil Herkes harabelere gitmeyi kabul ettiğine göre bu geziye boş bir mideyle başlamasak iyi olur dedi Ve tam paketlenmiş kahvaltımızı yerken Nolan sahilde daha işte açıcı bir şey fark etti ne, gör, ne gördün Sırada ne gördün ne gördün Ne, ne gördün keçi var İnanmıyorum. orada keçi var Mac, onu yemek yasak. Dur dur hadi. Hayır. kaç hadi keçi. Jimmy. Kaç hadi. Keçi. Git buradan. Evet. Bunu neden yaptın? Çünkü o bizim dostumuz. Hayır değil o yemeğimiz. Aa, bir kez daha Jimmy yemeğimi kaçırdı. İşte bir hayvanı daha Mac'ten kurtardıktan sonra harabelere doğru yürüyüşe başladık tamam. Hadi gidelim. Suyumuz bitmek üzere millet. Evet, bu gezi için biraz su lazım. Siz yokken bunları Hindistan cevizi suyuyla doldururum. Gidelim. <laughs> evet devam edeyim bir saniye oradayım. Bilmedikleri bir şey var. Harabelerin tepesinde bizi bekleyen... Bu arada bazıları ay may falan diyor da sıfır izlerken keçinin iç kemiğinin sıvısını emcikliyordu. Adam herkes bile oh yarasın diyordu. Niye şartları görüyorum yapıyorsunuz? Ben <laughs> bir sürprizim var. Birazdan göreceksiniz. Orada kalıp kamerayla konuşman garipti. Evet, bir buçuk milyon dolardan olman gibi yani. Oh, ha, Beni doğru. takip edin beyler. Jimmy, sana inanıyorum. Bir an için daha çıktığımızı sandım ama unutmuşum. Daha eteğine bile ulaşamadık. Biz bu dağa tırmanırken bizimkilere Western Union'dan bahsedeceğim. Western Union nerede olursanız... Bunun bir amacı var. Şimdi Estafır da hayatta kalıyordu ve oradaki yediği şey adamın hayatta kalması için gerekliydi. Bunlar marshmallow pişirip üstüne oturuyorlar. Doğal olarak orada tavuğu kesse, keçiyi kesse diyeceksin ki vay şerefsizler. Zat önünüzde yemek var, su var. Haksız mıyım? Zolun dünyanın her yerinden sevdiklerinize para göndermenizi kolaylaştırıyor. Biz buradayız tabii. Evet, sen devam etci. Hey, beni bekleyin ama. Oraya kadar çıkacak mıyız? Western Union'ın un ayrıca basit ve güvenli hem de ücretsiz bir web sitesi ve uygulaması var. Büyük annem bile kullanabilir mi? O bile kullanır mı? <laughs> Bu arada adaya gelmeden geminin parasını da Western Union'da öde. Ah! Ciddi mi? Dikkat et. O zaman da söylüyorum abi. Hayatta kalma içgüdüsü. Şu an burada I'm mine yanında. Bak o kaplumbağanın tırnaklarıyla dişin arasında kalan etlerini temizlersin. O öyle bir içgüdü yani. Burada şimdi ben de çok hayvan severim ama açlıktan ölüyorsan onu orada yersin abi. Balığı çiğde yersin, keçinin kıllarına dişini bile fırçalarsın. Yalan değil. evet. Bir saniye lütfen ver. Yalan mı? E ya bu var mı öyle bir şey? İddia eden var mı yani? Ben şu an hayatta kalma ölümle burun buruna gelsem bir adada o hayvanları yemem diyen var mı? Ha, tamam. Demek ki öyle sorunca ben affetmem yeri. Ben de yerim oğlum yani. Zevk alarak yerim A hayatta kalıyorum çünkü. Ha bekledim biri hani yok hayatta yemem diyecek mi diye de <laughs> demedi kimse iyi bari herkes dürüstmüş. <laughs> Western Union beni bu adaya getiren kaptana ödeme yapmak için Western Union kullandım. Çünkü onlar 100 yıldır bu işteler. Amerika'da olmama rağmen paramın ona ulaştığını biliyorum. Sahilimizden ne kadar uzaklaştığımıza bakar mısınız? Hey, şu bir gök mı? Gök kuşağı mı? evet. Aa, bak. Bu harika. Havayı bozmak istemiyorum ama yağmur geliyor. Bakın. Şu dev bulut şu mu ya? Yani? Evet, bulut. havayı bozuyorsun. Hey, şu an buradan görülüyor. Bakın barınakla uğraşıyor. Şu ezgi, galiba yemem ben demiş. Tam bize ha? Korkarak dedi ama. Sizi görebiliyorum. Şan! Bizi duydu. <laughs> Devam edin. El sallayan inektir. <gülüyor> <gülüyor> ha, sallıyor. Bu yola döndüğümüzde hava kararmış o olur mu? ne evet. ya? Nasıl göreceğiz? Ha onu sonra düşünürüz. Biri düşerse çok kötü olur ama. Oh! Oh! oh. Yaşıyorum. Tamam yaşıyorum. <laughs> Şuraya baksanıza. Baylar hadi. Buraya gelin. Harabelere hoş geldiniz. Vay canına. Burası çok iyiymiş ya. Ama şu sarı kutu ne alaka? Evet bu şey de ne? Aa, sorduğuna sevindim. Bu kutuyu buraya taşısın diye Western Union'dan birilerine 10 bin dolar verdim. Gerçekten mi? Nolan'ın levye var. <laughs> Sizce içinde ne var? Su var. Suyum biteceğini biliyordum. Bu kutuya fazladan su koydun yani. Biz bunu açarken, Dyson Union'u indirmek veya kaydolmak için bundan daha iyi bir zaman düşünemiyorum. İlk işlem... Kanka sen mi onlara 10 bin euro verdin yoksa onlar sana 500 bin euro falan mı verdi? <laughs> açık açık konuşalım şunu. Drop yap, drop yap. Ücretsiz. Westernunion.com slash e gidin. Bu sandığı fazladan su ve yemekle doldurabilirdim. Ama içinde daha iyi bir şey var. Mac, bu an sana bir şey hatırlatıyor <laughs> Burada 800 bin kaybediyorsun ve bu da 700 bin kaybettiğin anlardan. Yapma. Neden? Neden Biraz bütün bunları? bunları... Şerefsiz olarak. Merak etme, bunu Mac'in bir buçuk milyondan olmasıyla dalga geçmek için hazırlamadım. Öyle mi? Çünkü tam olarak bu yüzden hazırlamışsın gibi. Bunu hazırladım çünkü son bir video için bir fırsatın daha olacak. Ciddi mi? Aa, drop derken bu <laughs> Tamam, okey, Ama pardon. bu seferki son fırsat. Üçüncü bir fırsatın mı var? Son kez ama. Bir kez daha deneyelim Hadi be. Öldün mü? Bak. Herkes yorumlardan Mac'i geri getir, Mac'i getir diyor. <laughs> evet. Umarım kazanırsın. Bir fırsat daha. Bundan daha önemlisi, şurada harabeler var. Onlara bakalım. Üçüncü deneme. Hüsran'a uğramayacaksınız. Bu bina neredeyse bir asırlık. Bunu 100 yıl önce bir grup YouTuber'ın keşfetmesi için inşa ettiğinizi düşünün. <laughs> Vay canına. Çok iyiymiş. Neden orada bir kaktüs var? Kaktüs, kaktüs oraya sürünerek mi çıkmış yoksa biri mi koymuş oraya? Kaktüs oraya sürünerek çıkamaz. Bacakları yok. İnanmıyorum. Kutunun öteki tarafına bir bakalım. Biraz daha harabe var. Şu olaya bakın ya. Ağaç kayaların etrafını nasıl da sarmış. Vay canına. Baksanıza. Bunun çabalarımıza değdiğini söyler miydiniz? Üçüncü bir fırsatım var. Söylerdim. Ha, tamam şey o ayrı. Siz ikiniz ne diyorsunuz? Hayır. Kutuda pizza yoktu yani hayır. <laughs> bu sırada güneş biz adadayken beşinci kez batıyordu. Kampa dönerken de her şeye bakmak için dağın tepesinde durduk. Sizden bir başkasıyla bir dağın yamacına tırmanmak istemezdim çocuklar. Teşekkür Aa. ederim. Üçüncü de kaybettirmez baba kazanır o çocuk. Belki de Dwayne Johnson'da. Hak verdim. Onun dışında sadece siz. Baylar dinleyin beni bu anı asla unutmayacağız. Bence de. Bu manzara... O kadar yola değdi. Kamp tertemiz. Artık yağmur da geçirmeyecek. Hindistan cevizi yemekte hazır. Daha çok suyumuz var. Hava kararıyor. Yani şu anda ormanın içi görünmüyor bile. Bu karanlıkta o dağın tepesinden nasıl dönecekler gerçekten bilmiyorum. Burası geceleri çok daha korkunçmuş. Ah vay be. Kaktüs. Au. İyi misin? Dikeni battı işte. Tabii bir kaktüsün batması gecenin bir yarısı başımıza gelebilecek şeylerin en önemsiziydi. Çünkü ormanın ortasında kala kaldık ve ne yapacağımızı bilemediğimiz için biraz korkmuştuk. Ne tarafa peki? Buraya mı oraya mı? Üç farklı yol görüyorum ben. Evet, burası var, burası da var, bu da yol gibi. Yani... Emin misin peki? Nasıl? Yoksa emin misin? Baksana, burası mı? Hayır, orası değil. Benimle gelin. Baylar, rastgele bir yön seçeceğim. Takip edin. Bekle, bekle, hayır. Bence sola Aa, gidelim. Oğlum video sıkıcı değil. Video gayet chill, normal video, güzel bir ortam. İşte beklenti böyle bir şey anladın mı? Adam bir videonun içinde altı altı farklı senaryoyla kimsenin ulaşamayacağı şeyler yaptığı zaman arkadan böyle video geldiğinde ne ee, oluyorsun? E, i̇şte beklentiyi doyurmuyor anladın mı? Yoksa video kötü değil yani. İşte gitmiş, takılıyor orada. Ya bu adam illa epik şeyler yapmak zorunda mı? Değil bence. Ama öyle hissettiriyor ister istemez. 2x mi yapayım? Şu çok bana saygısızca geliyor ama yapacağım ya. Bir şey yok. bir şey yok. Ay yağmur yağıyor. Çok şanslı olduğumuzdan kaybolmamızın yanı sıra bir de yağmur yağmaya başladı. Bunun doğru olduğuna emin misin? Cemil e, buradan. Ne tarafa Soğa gidiyoruz gerek? Bekle, Chandler. Buraya ne kadar eminsin? Bu taraftan yüzde on Yüzde doksan daha iyi olmaz mı? O kadar emin misin? Seçelim artık daha yamacındayız yağmur yağıyor. Hadi yağmur yağıyor. Peki tamam, en iyisi seçip fikir değiştirelim. Umurumda değil. Aa Vayla durum berbat yer kayıyor. Bu kadar dik bir yere çıktığımızı bilmiyordum. Aa oh, neredeyse düşüyordum. Şansımız artık daha da kötüye gidemez. Kaybolduk derken bir de yağmur başlamıştı. Ama endişelenmemiz gereken bir şey daha çıktı. Tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Yağmur yağarsa zehri üstüne damlayıp derini eritebilir. Manşinel yüzüne dikkat edin yağmurla damlayabilir. Ee, ne yapmamız gerek? Üzerine... Zehir damlamasın. Aa, Anladım. bunun manşinel olduğuna yüzde on bin eminim ben. Yani yaklaşmışız. Doğru yolu seçip seçmediğimiz önemli değil. Artık kampa yaklaştığımızı anlamıştık. Kumbu, kumbu Aa, evet. Çok şükür. Başardık mı? <laughs> Kam şu tarafta. Şanı korkutma gibi bir fırsatımız var. Yararlanacak mıyız? Evet. Tabii ki. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Aman be! Yapmayın ödümü patlattınız. Başardık. <laughs> evet döndü. Aman be. Yemek bize <laughs> <mi? gülüyor> suyu hazırladık. Ha, sağ olasın. <laughs> Şerefe beyler. Tadı Hindistan cevizi gibi. Yürüyüşten <laughs> sonra yedik, içtik ve yıkandık. Kurulanınca... Bu saatte denize girmek de göt ister ha. ...bir süre yıldızlara baktık. Çünkü okyanusun ortasında insan kendini başka bir gezegendeymiş gibi hissediyor. Ama beklenmedik bir şekilde meydan okuma sırasında başımıza en çok korktuğumuz şey geldi. Ne geldi? Hissettiniz mi? Beyler kötü haber. Şu anda barınağın üstü tamamıyla su dolu. Altında güvende miyiz değil miyiz bilmiyorum. Barınağı iyi hale getirmek için o kadar da çabalamıştık. Ama fırtınalar yüzünden çatımızda su birikmeye başladı. Üzerimizdeki bütün bu su barınağımızı yıkabilir mi? Mümkün mü bu? Bu noktada tek istediğimiz bir geceliğine uyumak olsa da... ...kalkıp bununla uğraşmalıydık. Oo, yok artık ya. Hayır, mahv olmuş durumdayız. Yağmur bütün gece devam etti ve beni gerçekten mahvetti. Yağmur başladıktan iki saat sonra... ...barınağımız hasar gördü ve yataklar sırı sıklam olduğu için... ...o gece hiçbirimizin uyuması mümkün değildi. Gece üzerinize yağmur yağması, bu meydan okumalarda yaşayabileceğiniz en kötü şeylerden. O bu kadar yorgunum ki. Umarım şu yağmur artık diner. Hiç bu kadar kötü duruma düşmemişti. Ama bu işin bitmesini beklemek zorundaydık. Yalan söylemeyeceğim. Dün geceki yağmur bizi gerçekten mahvetti. Daha önce hiç öyle üşüdün mü? Ee, hayır. Bugün ne yapalım Nolun? Lan oğlum. Bu adam da bir yarışmacı değil miydi ya? Bu 100 gün evde mi kaldı? 500 gün mü evde kaldı? Kendi alanın dışına çıkınca patlıyordu. Bu o mu? Pardon ağzımda yemek varken konuşuyorum özür diliyorum ama. O, o değil ya o ya. Hayır. Bugün ne yapalım olun? Bilmiyorum bir şey yapmayalım. Buradan gitmek istiyorum. Burası berbat bir yer gerçekten. Hastayım ve yo yo yorgunum eve gitmek istiyorum. Ve bunu... Şimdi siz biraz Beyoncé gibisiniz. Bir de nasıl bir Mr. Beast fanlığı bu ya? Örnek alın biraz. Ada bize perişan ediyor. Bu iş hızla bir kabusa dönüşüyor gibi. 6 günde fiziksel açıdan bitmiştik. Ama akıl sağlığımız da zarar görmeye başlamıştı. İnsan bir noktaya kadar paketlenmiş emek yiyip güneşlenebiliyor. Ama sonra bütün bunlar berbat hissettiriyor. 2 kilo daha aldım. Ve berbat hissediyorum. Başım ağrıyor ve ayrıca yorgunum da. Bu meydan okumayı tamamlamak istiyorsak çok etkili önlemler almamız gerektiği açıktı. Şeftalili tart arıyorum. Şeftalili tart var mı acaba? Aa ben buldum. Ve biz de işleri tersine çevirdik. <laughs> Eyvallah. Sağ olun. Gelin birlikte olsun. Ama süper kombin bak labne pide abi. Yemek için kahvaltıda konserve tartla ziyaftır. Bayağı edecek. iyi. Evet değil. mi? Evet. Evet. Fena değil. Ve bu alışılmışın dışındaki kahvaltı. Deterjan katkılı yüzey temizleme havlusu. Ağzımda bir yüzey olduğuna göre. Harika bildiğin ağaca çarptı. <laughs> Böylece altıncı günü tam olarak nasıl atlatacağımız belli oldu. Evet. Hep birlikte eğlenecektik. <laughs> Vurun hadi. Ve sonunda bir şeyi anladım. <gülüyor> <gülüyor> Hepimiz burada çok acı çekmiş olsak da dünyanın en ağır oturağını seçmiş olabilir miyiz? Bu yol... <laughs> hayır oğlum ben siliyorum falan demeyin oğlum zararlıdır lan. Alerji falan vardır Bu Uçuluk çok eğlenceli geçti aslında. Şerefe <laughs> Macera <laughs> dolu. Başardım. <gülüyor> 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 Bu gibi anılar hep denk gelmez. Yani bir anı videosu olmuş. Kimse de sıkılmamış yorumlarda. Videoda 60 milyon izlenmiş. 65 belki de biz günümüzde değilizdir. İnsanları bok atıp. <laughs> Blow this old head, be standing there. No silver, just gold. Crack no books on the hustle. I was born to grind. You're scared of your potential. I'm a with mine. 30 times around the sun, man. Of course, I shine. My legacy will not walk with time. And in my daughter's eyes, the basic. I must not say crit. Every day sees a present like a Rob St. Nick. Walk a fine line between tenacious and patient. I can't slip. I'm fighting clocks and they can't win. I've got cool souls, cause I don't wait.